Cebrail mi yoksa Allah'ın Resulü mü? Yine o da Necm suresinde e, anlatılıyordu.
Evet.
İkisini beraber işlemek gerekiyor diye düşünüyorum.
Tamam hocam, o zaman yarın geri kalanını işleyelim. Şimdi arkadaşlar burada on dördüncü ayete kadar söylemek istedikleriniz, hatırlatmak istedikleriniz, eklemek istedikleriniz varsa buyurun. Peki. Bir şey yok herhalde. Ha buyur. Buyur Mehmet Hocam. Mehmet Demir buyur. Ama mikrofonun kapalı. Mikrofonunu aç. Mikrofonunu aç.
Açılmadı.
Açılmadı senin mikrofon. Ha şimdi açıldı.
Açıldı, açıldı.
Tamam. Buyur.
Siz biraz önce siyasetten bahsettiniz de Uğur Mumcu Rabıta.
Evet.
Oradan bir fikir edinmek için on iki Eylül'den önce Ankara'nın taşına bak, gözlerimin yaşına bak diye başlıyor. İslam'ı devlet kurulacak elbet. Bu e, banta almış Uğur Mumcu. Cami bu sloganla inliyor. Cemaatin çoğu sakallı, bereli sarıklı insanlardan oluşmuş. Çoğu da çocuk yaşta ya da genç. Cemalettin Kaplan'ın ağzından bir Allah sözü çıktığında cemaat sağ ellerini öne doğru uzatıp hep birlikte tekbir Allah diye birkaç kez bağırıyor. İslam devlet kurulacak, kurulacak elbet. Caminin kapısında Mercedes marka arabalar duruyor. Biraz sonra cemaat dağılacak ve bu siyah cübbeli, yeşil şalvarlı, beyaz sarıklı ve sakallı insanlar Mercedeslere binip evlerinin yolunu tutacaklar. Sarık ve Mercedes. Sarık ve Mercedes sanki Federal Almanya'da Türkler arasındaki cinsel akımların simgesi olmuş. Sarıklı, sakallı ve Mercedesli Türk yurttaşlarının istedikleri İslam devletidir. Cemalettin Kaplan'ın elden ele dolaşan Tebliğin El Kitabı adlı kitabından aktaralım. Gayemiz İslam devleti. Hakimiyet Allah'a mahsustur. Anayasa Kur'an-ı Kerim'dir. Nizam şeriattır. Kaynak yine Kur'an-ı Kerim'dir. Örnek ve önder Hazreti Muhammed'dir. Metot tebliğdir. Mevzu hakkın hakimiyetidir. Tebliğ vasıtaları meşru her vasıtadır. Tebliğ hükmü farzdır. Tebliğin üslubu açık, net ve kesin. Silah, ilim, ayet, hadis, akıl ve mantık. Sesim geliyor mu hocam?
Geliyor, geliyor.
Mehmet Hocam sen kendi görüşlerini aktar yani onu özetle bize.
Yok, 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 yok.
Ne, neyi anlatmak istiyorsun?
Ben, ben buradan şunu anlatmak istedim hocam. Siper, kalkan, sabır, Türk kişi adam takip ediyor. Onun hayatını anlatmış. Oradaki cemiyetler işte rabıtanın Türkiye'ye yardım etmesi. Halbuki bir toplantıda Suudi Arabistan Başkanı herkes dökülsün dedi İslam Ortak Cemiyeti'nde. Ha, o kapıyı açma dedi hemen. Reis-i Cumhur o kapıyı dedi açma dedi. Ya bu adamların bir yardımı yok. Ben misal olarak anlatmak istiyorum. Yani adam normal olarak bazı şeyler de belirlemiş. Türkiye'deki olan duruma bakıyorum. Yani bir İslami hareket.
Tabii Mehmet abi, bunlar tarih içerisinde bu tür şeyler, hareketler, insanlar gelmiş, olmuş.
Bir fikir. Evet.
Bazen yükselmişler, bazen yok olmuşlar, hatalar yapmışlar, eksikler yapmışlar.
Evet.
Olabilir bunlar yani ama onlar bir ümmetti, geldi geçtiler diyor Allah. Siz onların yaptıklarından sorulacak.
Adam takip ediyor. Dayandığı şu gazete küpürleri, bantlar falan. Bak mesela şeyin e, e, Cumhurbaşkanı'ndaki Hikmetyar'la irtibatını kurdular. Hikmetyar mesela Rusları yenen bir insan. Hikmetyar, Rabbani, Afganistan'da.
Şimdi biz Kur'an'ın Kur'an'ın bize verdiği mesajları doğru bir şekilde anlayıp toplumun bunu doğru anlamasını sağlamak için burada bir anlayışımızı doğru temele oturtma gayreti içerisindeyiz. İnşallah e, muvaffak oluruz. Toplumlar dönüşmedikçe zaten diğer şeyler dönüşmüyor, değişmiyor. Tepeden inmek, kimse ben şu devleti kuracağım, bu devleti kuracağım. Bunlar hayal. Bunlar mümkün olsaydı Rasuller bunu yapardı. Ama toplum dönüşürse diğer Kur'an'ın o emirleri uygulanabilir. O zaman burada asıl olan emirlerinin doğru anlaşılması, toplumun dönüşmesi, aklına zaten kendiliğinden gelir inşallah.
Hocam şimdi toplum birdenbire dönüşür mü? Mesela adam töre diyor. O töreleri etkisiz hale getirmeden yanlış töreleri toplum nasıl dönüşecek?
Tabii işte Kur'an'ı anlayalım ki diyoruz. O yanlış töreler etkisiz hale gelsin. Kur'an anlaşılmadan onu etkisiz hale gelmez.
Yani şöyle bir soru sorayım. İnanç, örf ve adetlerin toplumun değişmesinde etkileri. Ya bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
İşte e, bundan dolayı Kur'an okuyoruz e, Mehmet abi. Yani Kur'an bize diyor ki vahye uymayan bütün eski alışkanlıklarınıza tövbe edeceksiniz, vazgeçeceksiniz diyor. Vahye uygun hale getireceksiniz hayatınızı diyor. Bizim eski alışkanlıklarımız zaten bize bir sürü kirli bilgiyle gelmiş bunlar. Bunları terk etmek için bu kitabın başına oturuyoruz. Her gün burada çaba sarf ediyoruz. Ama bu alışkanlıklar, hadi bakayım bunları değiştirin demekle insanlar değiştirmiyor. Ya bunlar yanlıştır demekle bunlar ortadan kalkmıyor. İşte toplumun
Hocam soruyu biraz daha açayım. Kur'an'da ekonomi ile ilgili e, bazı esasları bakalım. Kur'an'dan e, İslam iktisadiyatıyla, İslam ekonomisiyle ilgili.
Yani deminden beri İslam devletinden bahsediyoruz da.
Evet. Siz İslam iktisadını mı konuşmak istiyorsunuz?
Yok, Kur'an iktisadı. Kur'an'da ne diyor? Pa, şey, alışveriş helal, faiz haram.
Tabii ki.
Ama inançsız ne diyor? Alışveriş de faiz gibidir.
Tabii ki. Eyvallah. İşte bu aradaki farkları biz Kur'an okuyarak fark ediyoruz. Yani bugün Kur'an'ın üzerinden bu dersleri yapmasak, bunları bunların üzerine konuşmasak bunları fark edemeyeceğiz. Şimdi bu tabii ki ekonomiyle, örfle, adetle sınırlı olan bir şey değil. Kur'an insanın her yönüyle insanı inşa ediyor. Bak nereden başlıyor? Önce ahiret tasavvurundan başlıyor. Yani sonunu düşün, ona göre bu kitaba muamele et diyor. Bak bu kitabın içindekileri yalanlarsan akıbetin cehennem olur diyor. Oradan başlıyor. Bunu kabul eden insan yavaş yavaş dönüşmeye, kendini değiştirmeye başlıyor. Fakat toplum sadece üç beş kişiden ibaret değil ki. Milyarlarca insan var yeryüzünde. İşte bu insanların önce hakikatle karşılaşması gerekiyor. Ondan sonra da bu hakikati kabul edenler bir araya gelip güç oluşturup bu dönüşümü başlatmaları gerekiyor. Bu uzun soluklu bir yolculuk. Ama bunun ilk temel taşı, olmazsa olmazı bu kitabın doğru anlaşılmasıdır. İşte bütün gayret ve çaba şu anda bunun üzerine biz yoğunlaşıyoruz.
Hocam şimdi Kur'an-ı Kerim'in hedefi nedir? Faziletli toplumu meydana getirmek. Peygamberler ne yapmışlar? Tek başlarına Şeddatlarla, Nemrutlarla, Firavunlarla savaşmışlar. Çünkü bunlar Allah'ı sevmişler.
Evet.
Allah'ı sevenler birbirini severler, birbirlerini desteklerler. Ve bu faziletli toplum, hedef nedir? Faziletli bir toplum meydana getirmek. Mesela Farabi'nin bir medeniyeti fazilası var. Yani şimdi bu ama senin dediğine göre demek ki bu faziletli toplumun yetişmesi için temele ahiret inancını koymak gerekiyor.
Evet. Yani Kur'an böyle söylediği için biz onu, ben onu anlıyorum yani Kur'an.
Ben ben sizin tabii tabii Kur'an, ben sizin konuşmanızdan onu anladım.
Evet.
Yani böyle temele ahiret inancını, Allah ve ahiret inancı ikisi çok önemli. E, o zaman
Abi demin, demin şeyden girdin, bu Kaplan'ın, Cemalettin Kaplan'ın, işte onlar sarıklı cübbeli işte gezerler, toplanırlar, sonra Mercedes'e binerler falan.
ben şu an bu, bu bir yazar, onu Hı.
Ya Uğur Mumcu'nun, ben şimdi düşünüyorum, Uğur Mumcu'nun o sözlerini sen, sen nasıl anladın? Bunu niye bize anlattın?
Ben onu tasvip etmiyorum. Size ben misal vermek istedim. Ne dersiniz? Adam rabıta demiş. Baştan başa onu ona ben sadece onu anlatmamış ki. Ondan sonra Süleymancılara geçmiş. Ondan sonra bütün tarikatlara geçmiş. E, şimdiki Radik için.
Ya Uğur Mumcu, Mumcu putperest bir adamdır. Yani bir kısım sözleri hakikat olmakla beraber yani Kemalistler içerisindeki en sağlam adamlar, bize en yakın, Müslümanlara en yakın adamlardan biri olmayla beraber putperest bir sonuç itibariyle ideolojisi İslam değildir.
Abi onları katılıyorum ben. Ben burada şunu demek istiyorum.
Yani İslam değil. Dolayısıyla bu adamın bu adamın hangi sözünü şey alalım? Ya bu adam kaplancıları biz de tasvip etmeyiz. Bu Hikmetyar vesaire falan, ya bunların bizim için örneklik bir tarafı yok zaten. Biz bunları örnek al-, almıyoruz.
Yok, ben size onlara dahil etmiyorum ben size onlar.
Bunlar bizim hayatımız hiçbir yararında yok zaten.
Yok yok, ben onlara dahil etmiyorum. Ben burada demek istiyorum ki biz Kur'an-ı Kerim'i anlatıyoruz. Yani Kur'an-ı Kerim'de şu vahşi kapitalizmin etkilerini def edecek şeyler var mıdır? Mesela burada ne dedik biraz önce? Faiz, adam diyor ki alışveriş alışveriş helal, faiz haram. Bu durumda ne yapacağız? Keynes'in görüşüne göre ne oluyor? Faizin inmesi gerekiyor. E o zaman İslam'da zekat da var. Yani bu zekat ve faizi yasaklanıp e, ve asgariye indirilip zekatın da verilerek e, Kur'an-ı Kerim'in ideolojisi gerçekleştirilebilir mi? Ben onu sormak istedim yani açıklığa getirmek için.
Abi Kur'an-ı Kerim'in ekonomi, ekonomi üzerindeki hedeflerinin gerçekleşmesi için İslam toplumlarının huzur ve refahının ivedilikle sağlanabilmesi için e, üç önemli şeyin mutlaka yapılması. Ondan sonra diğer teferruatlar hangi süreçte yaparsan yap, İslam toplumları nefes alır ve hızlı bir kalkınma sürecine girer. Bir, faizi kaldıracaksın. İki, tapu mülkiyet olayını kaldıracaksın. Üç, bu zekat ve infak olayını tamamen topluma in-, indireceksin. Toplumun tüm katmanlarına. Dolayısıyla ardından sanayileşme de gelir. Bilmiyorum. Ben bunun yapılması hali, halinde diğer tüm e, küçük ufak tefek unsurlar peşi sıra zincirlemeye gelir. E, toplum bunlar bugün yapılsın, bir hafta sonra toplum bütçesi itibariyle yüzde altmış oranında bir refahlar. Yüzde ellinin üzerinde bir refah topluma mutlaka gelir. Çünkü toplumun e, cebinden çıkan paranın ana kaynaklarının yüzde ellisinin üzerindeki bu iki ana unsura gidiyor abi. Dolayısıyla bu da kalkınmanın önünde bir engel teşkil ediyor. E, milyonlarca asalak üreten bir e, şey meydana getiriyor bu e, faiz ve tapu mülkiyet olayı. Ben böyle düşünüyorum. Bunu yaptığımız sorunları hemen çözüm sürecine girersin.
Çok çok güzel düşünüyorsun. Evet, ben de yani böyle konuşulsun, böyle e, e, açıklansın konu. Ben o yönden mevzuya girdim yani. Yoksa sizi eleştirmek, suçlamak için değil.
Yani Allah
Yani sizin açıkladığınız gibi yani şimdi ya adam bir şey görmek istiyor hocam. Yani senin bir ekonomin var mı? Ne senin ekonomik görüşün diyor. Soruyor yani bunlar toplumun sorduğu sorular. En çok sorulan sorulardan.
Orada, orada bak bu soruyu soran adamlar bak aynı zamanda şunu söylüyorlar. Orada çok yem bir soru ve aynı zamanda manipülasyonu e, çok üst derecede olan bir soru. Yani e, adam Müslümanlar olarak diyor siz diyor hani ekonominiz nasıl, sizin ticaretiniz nasıl, sanayiniz nasıl derken tüm suçu Müslümanlara veriyor ama İslam'ın, Müslüman toplumların içerisinde İslami hukuk, İslami hükümler bugün hiç uygulanmıyor. Uygulanmaması için de o soruyu soran zihniyet ve onların ağa babaları ellerinden geleni yapıyorlar. Dolayısıyla bunlar e, yani İslam toplumlarında Müslümanları İslam'dan kopardılar ki Müslümanlar da ön ayak oldu bunlara maalesef. Ama ne kadar sorun varsa sorunu Müslümana yapıştırıyorlar. Anlatabiliyor muyum?
Şimdi isminiz neydi? Hocam isminiz?
Hocam benim ismim Ali Baba.
Ha, ben Mehmet Demir. Ee, şimdi ben bir yerde dedim ki birisi bana dedi ki İslam'da dedi böyle yani tam manası uygulanmış bir şey var mı? Evet dedim, var dedim. Ee, Ömer bin Abdülaziz, yani dünya meşhurları arasında bir kitap okudum. Birisi Ömer bin Abdülaziz, birisi Gandhi. Ömer bin Abdülaziz gelinceye kadar Emeviler İnnallâhe ye'muru bil adli vel ihsani ve itâ zel kurba ve yenha ayeti yerine Hazreti Ali'ye lanet ediyorlarmış. O laneti kaldırmış, onu okumuş ve ölüm döşeğinde Ömer bin Abdülaziz üzerinde bir kirli gömlek var. Kayınbiraderi geri geliyor, halifenin gömleğini değiştir diyor. İkinci gün tekrar geliyor, kirli gömlek duruyor. Üçüncü gün tekrar geliyor, kir, kirli gömlek duruyor. Niye değiştirmedin diyor, kız kardeşi alıyor. Halifenin başka gömleği yok diyor. Türkiye'nin üç dört katı yerde zekat verecek kimse kalmamış. E, halifenin üzerinde giyecek gömleği yok. Indira Gandhi de İngilizlere karşı böyle pasif direniş e, baş eğmiyor ve İngilizlerin Pakistan'ın bağımsızlığa kavuşmasına sebep oluyor. Neyse fazla konuşmayayım hocam, kusura bakmayın.
Estağfurullah. Cümleten hayırlı akşamlar diliyorum. Akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Allah razı olsun.
İnşallah yarın bunları geniş geniş konuşuruz. Gerçi bir günde, iki günde hallolacak bir şey yok. Biz bir, bir buçuk yıldır şu Kur'an'ın İslam toplumunu nasıl ortaya koyup yetiştirdiğini üzerinde durmak için bu Kur'an okuyoruz. İnşallah ilerledikçe bu meseleler çözülür diye düşünüyorum.
Peki cümleten hayırlı geceler.
Oldu.
Selamünaleyküm.
Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.
Burada bir video sohbetini daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.